Hadi ona 30 saniyede mesaj attıralım. Ne dersin? Aa, 30 saniye mi? Nasıl yani? Naz, saçmalama dediğini duyuyorum. Aa, deme. Her şey anda olur. Tüm mucizeler anda yaşanır, anda olur. Neyin ne zaman olacağını bilemezsin hayatım. Saliselik, saniyelik, dakikalık. Biliyorsun ki mesaj attırma ve aratma ritüellerimiz binlerce güzel sonuç verdi. Onlardan birine henüz sen dahil olamadın. Henüz o güzel sonucu alamadın. Neden? Çünkü aranızdaki o her ne yaşandıysa ve sizi bu noktaya getirdiyse çok abartıyorsun. Yani kavga ettiğiniz gibi barışırsınız da. Eğer ortada çok büyük bir durum yoksa, yani bir başka seçim yoksa partnerinin, sana geri dönmesi o kadar muhtemel ki hayatım. Neden bu olasılıkları coşturmuyorsun zihninde ve enerji alanlarında ve sen sürekli olumsuz, olumsuz, olumsuz düşüncelerdesin? Ritüel dediğimiz şey o senin zihnindeki düşüncelerini, sözcüklerini, duygularını bir araya getirerek olmasını istediğin şeye yönlendirerek o enerjiyi evrene göndermek ve bunu rutin bir şekilde bir anda ya da birkaç defa gündelik zaman dilimlerinde yapıyor olman. Sen şimdi buna diyorsun ki abla işlem ne? Yahu ne işlemi? <laughs> Matematik işlemi mi bu? Kız ne demek o öyle? Abla bağlama işlemi yapıyor musun? Aa, tövbeler olsun ya Rabbim. Aşık etme işlemi. Kız bu işlem ne? Ya topluyoruz, çıkarıyoruz, bölüyoruz. Aha da adamı sana parçalıyoruz. <laughs> Bu mu yani? Böyle bir şey değil bu. Kuantum düşünce modeli. Yani olumlu düşündüğün noktada ne istiyorsan onunla eşleşme enerjisine ve frekansına sahip olduğunda o şeyle ilgili adım atıp o hedefe odaklandığında ve tamamen olumlu sözcüklerle zaten oldu şüphesiz ve güvenle o alanda bir şeyi oldurma halidir. Ama sen, kız ne bu? Ya o kadar korkutuyorsunuz ki bazen beni. Bireysel danışmanlık seanslarında mesela örnek veriyorum saat işte 18 seansı, 19'da da seans var diyelim. Allah'ım 18.59'da arkadan mesajlar. Neden aramadınız? Neredesiniz? Ne oldunuz? Aa, Saat 19.00'da bağlandığımda diyorum ki, tatlım neden bu kadar ısrarla aradın, çok merak ettim. Ben de çok heyecanlıyım seninle. Aşkını konuşacağız, sana harika bir çalışma yapacağız. Ne oldu diyorum. Ya Nazlı Hanım diyor, daha önce o kadar çok böyle şeyler yaptırdım ve beni aramadılar ki diyor. Daha önce böyle şeyler yaptırdım ne diyorum? Yani işte hani öyle şeyler. Ben öyle biri miyim diyorum. Ben öyle şeyler mi yaptırıyorum diyorum. Ben bir kuantum uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Ve aynı zamanda kişisel gelişim uzmanıyım ve psikoloji lisans öğrencisiyim. Henüz mezun olmadım. Dolayısıyla ben insan zihninin pozitif yönde ve olumlu düşünce, sözcük ve duygularla iyi hissetme halinde istediğin şeye odaklanarak sadece o evrenle, aslında evren dediğimiz şey Yüce Yaradanımız Allah'ımız, onunla dualarımızla Allah'ım onu bana getir gibi bir metot kullanarak bu uygulamaları yapıyoruz. Anladınız mı? Dolayısıyla o söylediğiniz şeyler, o söylediğiniz insanlar ve kişilerle lütfen beni karıştırmayın, olur mu? Yıllardır neler yaptığımız zaten ortada. Size sadece iyi hissetmenizi sağlatıp istediğiniz şeye nasıl ulaşabilirsinizin zihinsel ve ruhsal boyutunu anlatıyorum. Bu kadar. Laf salatasını bırak, hadi Naz bize şu çalışmayı yaptır diyorsun. Tamam hayatım, hemen geçiyoruz çalışmamıza. Ama onun öncesinde kanalıma abone olmayı, sonuna kadar videoyu izleyip beğeni yapmayı, arkadaşlarınla paylaşmayı ve beni sosyal medyalardan takip etmeyi lütfen ihmal etme. Önce bekliyorum hayatım. Sen bir abone ol, ondan sonra. Hadi bakalım. <laughs> Hadi hadi. Kapat ışıklarını, gel bakalım. Evet. Kararttın ışıklarını ve kendini tamamen şimdi bana bırak lütfen, olur mu? Haydi bakalım, kapattık gözlerimizi ve olabildiğince derin, sakin ve sessiz nefesler al ve ver. Zihnini ve bedenini rahatlat. Ve şimdi 30 saniyede sana o mesajı atıp sana geri dönecek olan sevgiline tamamen saf sevgiyle yaklaşacağız. Onu şimdi o kadar iyi hayal et ki hemen göremesen de enerjisini hisset. Onun bir odada tek başına oturduğunu gör. Tek başına bak, orada oturuyor. Sakince ve sessizce.
Şimdi onun yanına git. Odanın kapısının kilidi açık. Hafifçe o kapıdan içeri gir yavaş yavaş ve ona seslen. Sevgilinin ismini söyleyerek. X, bana mesaj atman için 30 saniyen var. Hadi. Elindeki telefona şimdi o mesajı yaz. Ve o mesaj bana geliyor. X, bana mesaj atman için 30 saniyen var. Elindeki o telefona hadi o mesajı yaz. Bana geliyor o mesaj, biliyorum. X, hadi. Bana mesaj atman için 30 saniyen var. Bana o güzel mesajı yaz hadi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ve onun seni duyduğunu ve tam da senin istediğin gibi 30 saniye içinde sana mesaj yazıyor olan halini gör, kapıyı kapat ve yerine gel. O kadar huzurdasın, o kadar mutluluktasın, o kadar rahatsın ki şimdi kocaman bir teşekkür et Allah'ımıza. Teşekkürler Allah'ım. Teşekkürler, teşekkürler. Al kocaman nefes ve ver. Ve şimdi gözlerini aç bakalım. Wow. Nasıl güzel oldu değil mi? Bak ben birini gördüm. Böyle bir pantolon, üstünde beyaz bir tişört var. Kolları şöyle ama şöyle birazcık genişlemiş şuraları. Şöyle iki ayağının arasına koymuş. Telefonuyla oynuyor, kurcalıyor telefonunu. Böyle bir görüntü. Böyle saçları şöyle şöyle jöleli. Artık hanginizin sevgilisi ise bu. Hafif kirli sakalı var. Tişörtünün üzerinde siyah böyle bir farklı bir yazı var. Ama ne yazısı olduğunu görmedim. Aa, kız hanginizin sevgilisi bu acaba? Bak mesela hani sen göremiyorsun ama hissediyorsun onun zaten enerjisini. Ben böyle çok gördüğüm gibi olabiliyorum. Yani hani birazcık ustalaşınca sen de göreceksin. O da bizi görecek mi?
Çok güzel oldu. Hadi sen de lütfen bu kadar böyle yoğun bir şekilde hisset bunu, tamam mı? Şimdi ben seni 30 saniye içerisinde mesajlaşacağın için daha fazla ekranın başında bırakmayacağım. O yüzden sen şu abone olma, bildirimlerini açma, ondan sonra Instagram'a gelmek, diğer mecralardan beni takip etmek, pıt beğeni yapmak, arkadaşlarına paylaşmak, göndermek, kaydetmek, bir şey bir şey, bütün bunları yaparken seni çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Mucize insan. Gerçekten seni çok seviyorum. Teşekkür ederim benimle olduğunuz için. Bireysel danışmanlık seanslarında buluşuyoruz. Seninle de buluşmak istiyorum. Hadi gel, olur mu? Hikayeni bana anlatıp sana özel çalışma yapıyoruz. Eğitimlerime katıl ve aynı zamanda tabii ki mucize olan hayatına ne de biliyor musun? Ben bir mucizeyim. Tüm mucizeler benim olur ve beni bulur. Haydi bakalım. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bye bye.